Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Jenga oyun oynuyoruz ve bugün yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce kim çekecek diye taş kağıt makas yapacağız.
Bir
bir sıfır iki sıfır.
A iki bir.
Arkadaşlar ben başlıyorum.
Şimdi bakalım.
Evet arkadaşlar, ben çektim.
Tamam, şimdi ben çekiyorum.
Şimdi sıra sende kuzen.
Aa, üstten çekebiliyoruz mu?
Hayır, üstten değil, ben buradan çektim.
Ee?
Buradan çekiyorum, buraya koyuyorum.
Ha, ben bilmiyordum. Ben çekince mesela çekiyorum ya, alıyordum direkt.
Aa yok, oraya koyuyoruz. Arkadaşlar kuzenim birazcık oyunu bilmiyor. O yüzden devam ediyoruz.
Hayır.
Evet, sıra sende.
Mesela dokunduğumu mu alacağım?
Evet, dokunduğunu almak zorundasın.
Hmm.
Ama bir yerine böyle destekleyerek de yapabilirsin.
Şöyle küçük biraz zormuş şu. Ana aldım direkt.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Yap.
Çok dikkatli olmalıyım. Olmaz burası. Arkadaşlar nereden çeksem? Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Ve çektim, tamamdır.
Oo.
Oo. Bakın arkadaşlar, koyarken bile e, devirirsek biz kaybetmiş oluyoruz.
Ay. Şimdi e,
Oo. Sert yerden oynadı. Şimdi ben
ortalardan çekersek daha iyi olmaz mı?
işte buna dikkat lazım.
İşte.
Daha öyle değil, böyle koyacağım.
Ha işte unuttum.
Evet ve aldım. Çok güzel. Arkadaşlar siz de gidip e, bunu kırtasiye ya da oyuncakçıdan bulabilirsiniz. Kipa'dan almışlar arkadaşlar. Fiyatı çok da pahalı değil. iki yüz civarları bir şey.
Ya, gayet iyi bence.
Hadi.
Sen de evet.
Sıra bende mi? Arkadaşlar şimdi şurayı. Arkadaşlar kaybettim.
<laughs>
Arkadaşlar biz iki dakikada kip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü e, yapmamız lazım. Çok uzun sürüyor.
Evet arkadaşlar, çünkü bunu dizmesi bayağı uzun sürüyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi arkadaşlar yapıyoruz. Birazcık çekelim dedik.
Arkadaşlar bunun taktiği böyle tek tek koymanız bayağı uzun sürüyor. Onun yerine
Üçlü yapın bakın. Böyle üçlü yapın. Sonra direkt koyun, daha iyi.
evet arkadaşlar, üçlü koyunca daha rahat oluyor. Hemen arkadaşlar hızlıca hemen bunları koyuyoruz.
Ve daha kolay.
Bakın yine böyle yaptım.
Üçlü koyunca hem daha hızlı oluyor hem de daha çabuk dikebiliyoruz.
Bakın gördünüz mü? Hemen iki dakikada da koyduk mesela.
Arkadaşlar ben kaybettim. Arkadaşlar bu ara ee, bu video üç defa kim yıkarsa ona yüz, iki yüz lira ödülümüz var. Hızlıca yapıyoruz.
Aa. Ya ilk sen şey yaptın.
Evet.
Çocuk olduğumuza bakmayın arkadaşlar. Biz direkt yapıyoruz.
Beren bir. Beren kuzenim bir, bir.
B- ben.
Ben sıfırım. Yani çok zor olacak. Evet arkadaşlar hemen videomuza devam edeceğiz. Hemen bakın gördüğünüz gibi iki dakikada dizdik.
Şimdi yine ta taş kağıt makas mı yapacağız?
Ben kaybettiğim için ben çekeceğim. Hızlıca hemen şimdi şöyle. Oh, devrilmedi arkadaşlar. Ama ucuz yırttık çünkü devriliyor gibi oldu.
Oo.
Ha, Beren çok kuzenim nereden alacak? Hmm, değişik bir yerden seçti. Belki yıkılabilir. Ucunda. Ve ucuz yırttı. <laughs> Hayır ya, çok kötü oldu.
Ben bir yerde gördüm galiba ya. Oo, ama onu alırsam dökülebilir.
Arkadaşlar.
Sana bir şey de.
Neyse arkadaşlar hemen hemen hiç sınır kesmeden devam ediyoruz. İnşallah ben kazanırım.
Bak şurada bir tane de var.
Ve iki
Bak şurada bir tane var.
Arkadaşlar kuzenimin iki dakika işi çıktı. Arkadaşlar size şimdi böyle kutusunu tanıtmak istiyorum. Bakın oyunumuz böyle bir şey. Bakın tam altı kişilik, iki veya altı kişilik oynanıyor ve aile ailenizle beraber daha güzel oynanıyor.
Hayır. He. Ve üç yaş artı.
Ve evet arkadaşlar üç yaş üstü oynamanız daha önemli. Çünkü üç yaş altı oynarsanız belki çocuklarınız yani kardeşinizin yemesi olana çok fazla. Şimdi sen çek, ben de mi?
Sıra sende.
İnşallah ben kazanırım ve iki yüz lira benim olur.
İnşallah ben kazanırım.
Göreceğiz. Ya yapma ya.
Lan.
Hepsinin ortasını aldık, bir tek şunu almadık.
Oo, yo hepsinin ortasını almadık.
Evet arkadaşlar hemen koyuyoruz. Ya abi ya.
Ben hep ortalardan alırım. Ortalar daha kolay. Bir dakika.
Onu alamazsın.
Ha neden?
Üçüncü al. Üçüncü veya dördüncü. Böyle iki katmanı alamazsın.
Nasıl? Ha, iki katman.
İki katmanın aşırısını yapabiliyorsun.
Oha abi kalmamış.
Yani sadece bak bunları yapmayıp şunları yapabilirsin.
Kalmamış.
Orta var ya.
Ortalar var. Hayır orta var. Zor ama.
Ben çok kolay bir şekilde alacağım.
Ha doğralım.
Bunu arkadaşlar yerine hemen geri koyuyoruz. Bakalım. <laughs> Arkadaşlar bakın şurası çok tehlikede kalıyor. Çünkü buraya çökme ihtimali çok fazla.
Ya. Ya bir dakika ne yapacağım ben? Arkadaşlar ben bir düşünüp geliyorum.
Başladı. Evet. Arkadaşlar ve buldu ve şimdi çekecek. Kararını verdi. Zor bir yerden çekiyor.
Neyse.
Arkadaşlar çok iyi bir şekilde çekti.
Of.
Arkadaşlar ben de Oo, arkadaşlar evet. Bakalım kaç kaç. Öyle yapma. Öyle yap.
Hayır düzeltiyorum.
Hayır hayır öyle olmuyor.
Ha.
Arkadaşlar bayağı zor ve sıkıntılı.
Oha!
Yani bunu devirip de iki yüz lira kaybetmek istemezsiniz. Çünkü iki yüz lira Jenga'nın tam oyun parası neredeyse.
Ve gidip alabilirsiniz mesela. Kuzenim de alır. Aa, ben onu fark etmedim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde hemen bu eli de atlatacağız.
Pikachu. Bu benim arkadaşlar. Bu da benim.
Maymun nasıl arkadaşlar?
Kukuli.
Kukuli. Adı Kukuli'ymiş.
<laughs> Evet Kukuli. Aslında Kukuli değil zaten.
Sen koydun mu?
Ne? Ben koydum bunu.
Sen yaptın mı? Evet arkadaşlar hemen devam. Arkadaşlar ortaların hepsi gitti derken bir tane buldu çekti.
<laughs>
Ha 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 ha. Evet. Ortamız çok az çünkü. Ha, bir dakika ya. O nasıl tekte durdu?
Arkadaşlar nerede tam? Şu.
Arkadaşlar sadece tek katman tutuyor.
Bak. Dur ben onu yakınlaştıracağım. Bir dakika. Oha. Bakın. Bura işte bura. Oha.
Çok zor bir şey ya.
Ben bakıyorum.
Ne yap? Ne oldu?
<laughs> Koymadı.
Ha.
<clears throat> Ay çok ama
Yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Hayır, hayır öyle düzen yapma. Hayır onu çekme ya.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. Tek şurada iki katman tutuyor ya. Çok zor. Arkadaşlar ben yapmaya çok korkuyorum.
Ya değdin ya. Ya ama değdi.
Hayır ama o en alt katmandakini çekemem. Allah Allah. Oo, arkadaşlar durmadı, düştü bir anda. Tamam, devam ediyoruz.
<clears throat>
Arkadaşlar bayağı düşündük. Hadi yıkıl, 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 yıkıl. Ya abi, o devriliyordu ya.
Ya. <laughs>
Ya hayır ya. Arkadaşlar durum bir bir.
Ya.
Arkadaşlar biz hemen dizip geliyoruz. Evet.
Buraya doğru şey.
Ta oraya dur dur bu tarafa şey yapma. Köpekle. Oha.
Tamam. Tamam iyi iyi tam iyi. Tam iyi.
Evet arkadaşlar hemen.
Ben başlayayım. Ben kaybettim.
Evet sen kaybettin, hemen başla.
Sen de.
Hayır, kaybeden yapıyor.
Ha doğru.
Hemen gidecek ortadan alacak arkadaşlar. Burada orta çok taktiksel oynuyor. Çünkü orta daha kolay. Ben de alttan hemen çekiyorum ki hemen yıkılsın. Arkadaşlar alttan alacak. Oo. Sen çek bakayım onu. Oo. Arkadaşlar çok tehlikeli. Yıkılır mı? Oo, yıkılır mı? Oo. Arkadaşlar bir ilki başardık. Başardım. Aa, yıkılmadı. O kesin yıkılır ya. Durmaz o, durmaz. Aa, imkansız. Ya. Ya arkadaşlar.
Ben iki o bir.
Biz hemen yapıp tekrardan geliyoruz. Arkadaşlar kuzenim dizerken bakın biz sözümüzde dururuz deriz. Bakın gördüğünüz gibi iki yüz lira.
Getirdik.
Bakın.
Evet.
Geçersiz değil. Bakın iyice.
Bence de geçirsiz.
Hiç geçer geçersiz yazan bir yeri yok. Bakın gerçek. Hemen biz hemen dizip geliyoruz. Arkadaşlar hemen düzenledik ve hemen dizmemize geçiyoruz. Arkadaşlar iki kişi oynarken böyle biriniz yatar biriniz dik koyarsanız daha güzel olur.
Dik. Daha kolay olur.
Bakın o yatay koyuyor. Ben de böyle dik koyuyorum.
Ben dik koyuyor. İki dakikada hemen koyuluyor.
Böylece daha hemen böyle daha hızlı oluyor.
Evet. Bayağı kolay. Ama buraya doğru şey.
Hemen arkadaşlar. Hemen.
Arkadaşlar keşke yüzümüzü gösterebilsek istiyoruz ama ailelerimiz izin vermiyor o yüzden.
Evet hemen sıra sende.
Ve göstermeyi de şu an düşünmüyoruz. <clears throat>
Hadi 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 hadi.
Tamam, bu kadardır. Ana. Oh. Aa, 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 aa.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyunun stratejisi çok kolay. Ya içeriden alırsınız ya da yatardan, ama siz taktiksel oynamak istiyorsanız ve hemen kazanmak istiyorsanız çok tehlikeli size bir taktiğim var.
Ne?
En altlardan alırsanız o sizi engellemeniz daha şey olacak. Bak mesela arkadaşlar iki iki oldu, hemen biz bizi çekiyoruz. Arkadaşlar size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikimiz de iki iki olduğumuz için e şimdi çok zor bir şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunları böyle yandan bakın, hiç böyle şimdi şöyle, şöyle, şöyle iki dakika yapayım.
Gözükmüyor. Bekle.
Beren sen kuzenim sen yapıver. Bakın arkadaşlar. Şimdi böyle ya.
Ne yapacağım? Böyle tutayım bir dakika.
Arkadaşlar bakın şimdi. Bunu buna dokunduk ya. Bu üsttekine dokunmadan böyle çekmeye çalışacağız.
Oo.
Bakın devrilmedi. Aynı şekilde yapacağız. O
Şimdi arkadaşlar yani şöyle mi yapacağız? Mesela biz hani yapıyorduk ya, yaparken böyle tutuyor yapıyorduk ya. Şimdi tutmadan direkt böyle mi?
Evet öyle yapacağız.
Oo.
Daha zorlayacağız. Hemen dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hemen hızlıca dizmeye geçiyoruz. Yine aynı taktikle dizeceğiz. Bir dakika kuzenim.
Hadi.
Evet devam. Sen de sıra.
Ya bir dakika ana.
Ya öyle değil. <laughs> Evet öyle. Ben de böyle. Arkadaşlar şimdi düellomuz başlasın. Şimdi e, sen kaybettiğin için başla.
Kaybeden kim? Of. Kolaylar görünüyor ya. Yüzüm gözüküyor mu benim?
Arkadaşlar hemen. Ya hayır.
Ama ya bak. Kaybettin.
Hayır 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 hayır.
Hadi kaybet. Allah'ım inşallah kaybeder.
Ya. Arkadaşlar ben kaybettim. Hemen iki dakika parayı masanın üstünden alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan başladık ama ben kaybettim ve kuzenim kazandı.
Kaybet.
Seni tebrik ederim. Ve seni, seninle beraber yaptığımız Jenga'yı yıkmanı istiyorum.
Direkt yıkayayım mı?
Yık. Oo.
Aa! Para çıktı. Aa. Evet, evet arkadaşlar. Bakın gerçi.
Evet arkadaşlar hiç e, geçersiz yok. Gördüğünüz gibi.
Arka tarafını göstereyim.
Seni tebrik etmek istiyorum. Bravo.
Teşekkürler.
C C
R
N yanlış.
ve arkadaşlar.
C R N M C R N M.